Mümin kardeşim, Rabbimiz, dinimiz, Kur'an'ımız bir. Peygamber sevgimiz, imanımız bir. Zulmü lanetleyen vicdanımız bir. Bu kavgamız neden mümin kardeşim? Mana soframızda aşımız aynı. Hak için gözlerde yaşımız aynı. Kıblemiz, Kabe'miz, taşımız aynı. Bu ayrılık neden mümin kardeşim? Güzelim tarlanı ayrık bürümüş. Kirli sular evlek evlek yürümüş. Gencecik fidanlar kökten çürümüş. Kurtlar şu toprağa, kurtar şu toprağı mümin kardeşim. Tevhid merceğini gözlerine tak. İslam aleminin şu haline bak. Haince ekilen tarihi nifak kanla besleniyor mümin kardeşim. Uzaktan bakınca sen o Kur'an'a, belki de layıksın bunca hüsrana. Musibet ikazdır çünkü insana, musibet mesajdır mümin kardeşim. Kur'an'ı vitrinde görmek başka şey, yeşil dantel kılıf örmek başka şey, ona kalp gözüyle girmek başka şey. Gir de gör kendini mümin kardeşim. Kalbim temiz derken önce biraz dur. O kalbini Kur'an mihengine vur. Ümit ve korkunun dengesini kur. Mizan, mizan çok hassastır mümin kardeşim. Varsa, varsa bir insanın zerre kibiri, göremez kalbinde biriken kiri. Pas nasıl ki yer bitirir demiri, kibir de öyledir mümin kardeşim. Yazık ki alimler susuyor şimdi. Cehalet hükümler kesiyor şimdi. Rüzgar dört bir yandan esiyor şimdi. Söndür şu yangını mümin kardeşim. Söndür şu yangını mümin kardeşim.